İnsanlar yakaladıkları kurt çocuğu kafese koyup, ona pişmiş pirinç ve et verdiler. Kurt çocuk yemek yerken ellerini kullanamadığından, ağzını tabağa daldırdı. Ağzına attığı bir lokma eti, hemen dışarı tükürdü. Delicesine dilini tutuyordu, tuzun tadı dayanılacak gibi değildi. Bazı çocuklar etrafını sarıp onu izliyor, kurt çocuğu sopayla dürtüyordu. Kurt çocuğun gücünü tahmin edemediklerinden, sopayı tutup ellerinden aldığında şaşırdılar. Onlar bunu yapamazlardı. Mowgli'nin esareti devam ederken, bir gece, Kara Panter gizlice kafesin yanında belirdi. Mowgli Kara Panter'i gördüğünde, mutluluktan ağladı. Ne yazık ki Kara Panter onu kurtarmak için değil, orada kalmaya ikna etmek için gelmişti. Çünkü orman artık Mowgli'nin evi değildi. Mowgli insan soyundandı. Kara Panter ona gerçek öyküsünü anlattı. Daha Mowgli bir bebekken, şeytani kaplan onun anne ve babasını öldürmüştü. Kara Panter şeytani kaplan fark etmeden, Mowgli'yi ağzıyla kavrayıp gizlice, kurt sürüsüne götürmüştü. Zamanında Mowgli'yi kurtaran Kara Panter, şimdi çocuğun gözyaşlarına bakmaksızın, ona hayatta kalmasını söylüyordu. Kara Panter kararlıydı, tek başına ormana döndü. Ertesi gün uyandığında Mowgli, kafesin kapısının açık olduğunu fark etti. Avcı onu artık umursamıyor gibiydi. Yavaşça kafesin içinden çıkıp, o sırada bıçağını bilemekte olan avcıyı buldu. Avcının karşısında devasa büyüklükte ölü bir yaban domuzu asılıydı. Mowgli kendini öne atıp, yaban domuzunun karnından bir ısırık aldı. Avcı ise onu hemen itti. Avcı bir süre düşündükten sonra bıçağı Mowgli'ye verdi. Ona bıçağı kullanarak et kesmeyi öğretti. Mowgli çabuk öğreniyordu. Yaban domuzunun gövdesinden bir parça et kesiverip, yedi. Daha sonra, nazik bir kadın, onu yıkayarak kirlerinden arındırdı. Ona giyecek ayakkabılar verip, saçlarını topladı. Avcı da ona ufak bir bıçak hediye etmişti. Mowgli'nin güvenini kazanmak isteyen, köy halkı ona arkadaşça yaklaşmaya başlamıştı. Mowgli de en sonunda, insanın huzurlu ve rahat yaşamını deneyimlemeye başladı. Ormanla hiçbir ortak noktaları olmasa da, köydeki yaşam fena sayılmazdı. O yüzden kurt kardeşleri yanına gelip, ondan ormana dönmesini ve şeytani kaplan karşısında onlara yardım etmesini istediklerinde, onları geri çevirdi. Normalde hikaye burada sona erebilirdi ama gece avcı sarhoş olunca, Mowgli de merakla onun koleksiyon odasına girdi. Bu odada insanın numunelerle sergilediği, karanlık yanıyla tanıştı. Parçalanmış geyik kafasının, acınası ölüsü, sonsuza dek öylece sabitlenmiş yılan, bir fanusun içine tıkılmış maymun. Ama sonunda en çok kalbini kıran, Beyaz'ın başıydı. Mowgli onun en yakın arkadaşı Beyaz olduğunu hemen anladı. Onunla son konuşmasını, Beyaz'ın gözünden akan yaşı hatırladı. Artık yaşananların telafisi olamazdı. Beyaz ölmüştü. Avcıdan uzaklaştıktan sonra, ağlamaya başladı. O gece, kalbinin bir parçası da ölmüştü. Sabah olduğunda, artık anlamıştı, o acımasız bir insan değildi, mutlaka ormana dönmeliydi. Avcının odasına döndü, uyuyan avcının belindeki izi gördüğünde, avcının şeytani kaplan tarafından yaralandığını anladı. Hemen aklına bir fikir geldi. Mowgli, avcının yatağının yanındaki fil dişini gördü, bu dişin kime ait olduğunu tahmin edebiliyordu.